Merhaba arkadaşlar, bunu seksen T L'ye Decathlon'dan satın aldım. Giriş seviyesi bir bisiklet pompası. Bunu kullanırken yalnız hemen şu ucu sibop kısmına taktıktan sonra burayı açıyorsunuz. Böylece kilitlemiş oluyor. Ben kontrol ettim, daha doğrusu denedim. Şu şekilde, şu sertlikte gayet iyi bir şekilde bu pompa işini yerine getiriyor. Hemen göstereyim. Şu şekilde yapalım. Bakın şunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra pompayı şu şekilde takıyoruz. İyice taktıktan sonra bu şekilde açın ve böylece kilitlemiş oluyor. Biraz da geriden alayım. Ardından şu şekilde tam istediğiniz sertliğe ulaşıncaya kadar işleminizi yaptınız. İşleminiz tamamlandıktan sonra bu şekilde çıkartıyorsunuz. Daha önce buna benzer bir pompa vesaire kullanmadım. Yalnız e, bence oldukça ideal, uygun fiyatlı ve e, acil durumlarda ihtiyacınızı karşılayabilecek bir giriş seviyesi bisiklet pompası. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Eğer bisikletiniz varsa evinizde veya bisikletinizin bir köşesinde bulunması gerektiği düşünüyorum.